Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pes iki bin yirmi bir konsolda Pes Draft'tayız arkadaşlar. Şöyle challenge yapacağız. Ben dört büyükleri alacağım. Karşıya da vereceğim Barcelona, Real Madrid falan filan. Bakalım nasıl bir Pes Draft olacak. Şimdi ben ilk takımımızı seçiyorum. Böyle Beşiktaş. Formamız ne olsun? Formamız Türkiye olsun. Ha, burada forma seçeceğiz. Şimdi ay yıldızlımız Türkiye'yi aldım. Bunlara da Leverkusen'i verdim. Şimdi buradan bizim ilk alacağımız takımlar biliyorsunuz dört büyüklerden seçeceğiz. İlk Beşiktaş'ı aldım. Ondan sonra indim gel geldim Süper Lig'e. Fenerbahçe'yi aldım. Geldim Galatasaray'ı aldım. Sonra da Trabzonspor'u koyacağım arkadaşlar. Neredesin Trabzon? Evet, biz ok dedik. Şimdi rakibe güçlü takımlar vereceğim arkadaşlar. Liverpool'u veriyorum ilk başta. Ondan sonra bir Paris Saint-Germain'i verelim. Barcelona neredesin? Barcelona verelim. Hadi bir de Real Madrid verelim bunları. Takas turlarını üç yaptım. Ve takımlar geliyor. E bizimki idare eder zaten. Falcao, Luis Gustavo, Domagoj Vida geldi. Üç büyüklerden verdi. Ter Stegen, Messi, Benzema. Onayladım. Bakalım şimdi. Bizim ilk alacağımız, bakalım bize ne eksik. Ee, stoper, stoper yok bak şimdi. Bunda da doğru düzgün stoper yok. Ozan Kabak var. Ama bize bir dost lazım. Fabinho'yu alacağım ben. Şimdi ben bunu tanıyorsam bizi kalecisiz bitirmek isteyecek. Uğurcan Çakır alabilir. Vida'yı da alabilir. Ama ben Uğurcan'ı bir koruyacağım ilk tur. İstenmeyen oyuncu. Hadi bakalım. İnşallah Uğurcan alır. Yosef aldı ya. Dos aldı. Dos verdi. Ben çift dos oynamayı düşünecektim de. İkinci turda şimdi Novak var, Gökhan var. Gomez'i alacağım abi ben.
Abi Okan Koçuk var ikinci kalede. Ben gene Uğurcan'ı koruyacağım. Alacak çünkü bunu alacak biliyorum. Ama Vida'yı alacak bu tur. Ya Vida ya Falcao ya da Uğurcan'ı alabilir. Bu üçünden birini alacak. Tahminimce. Fabinho'yu geri aldı şerefsize bak ya. Ay ya, işler şimdi karıştı. Fabinho'yu aldığı için ben Verratti'yi alacağım abi. Abi bak şimdi Messi falan alacağım da bu Messi falan korur. O yüzden hiç bulaşmayacağım. Ben Verratti dedim abi. Son tur var, şeyi de alabilir ha. Vida'yı da alabilir. Ben Uğurcan'ı korudum abi. Kaleci alacak çünkü. Ve geliyor. Ya ben böyle ana ya bu ya şansa bak ya. Şeydim dost alır. Evet, taktikleri ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Başlama vuruşu diyoruz. Ve başarılar diliyorum Türkiye'ye. Falcao'nun vuruşuyla başladık. Gustavo. Bakasetas. Falcao'da neler? Valencia. Valencia. Falcao'nun presi. Ter Stegen geldi. Ansu Fati. Badminton karşılayamadı. Gökhan. Gökhan bir şey yap. Adamsın Gustavo. Valencia. Emre Kılıç. Falcao. Bakasetas. Bakasetas ne yaptın? Tekrardan Ansu Fati oynadı. Emre. Ya göbeğimiz olsaydı iyiydi. Novak. Messi karşılayan adam Novak. Hadi be. İle başlıyoruz. Falcao. İndirir. Valencia. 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 Eder Valencia. Hatayı affetmeyiz. Enner Valencia.
Bu da çok güzel takipçiliğimiz ya. Valencia. Falcao'ya. Radamel Falcao direkten döndü. Direkler. Ter Stegen'in vuruşuyla başladı. Bakasetas. Bakasetas'tan Fatih'e gelmedi. Bir de karşılar. Mensah helal olsun. Falcao. Hadi be. Orada free kick yok mu hocam ya? Derken Falcao'ya gelmedi. Mensah. Messi. Messi geliyor. Karşıla bir daha. Bir daha da karşılayamadı. Novak var, sen bir şey yap. Lan ne oluyor orada? Wellington indir. Gustavo. Luka Modric. Coutinho'yla Uğurcan Çakır. Novak. Acele etmeyeceğim. Topu ayağımızda tutmamız lazım. Derken Gökhan ne yapıyorsun ya? O nasıl pastı ya? Gustavo. Allah'tan Gustavo'muz var, yoksa dosta çok büyük sıkıntı çekebilir. Zaten orta sahada çekiyoruz, göbek falan filan yok. Falcao, Mensah. Falcao, Mensah. Modric. Gökhan karşıla. Yani Gökhan bir şey yapamaz ki. Fatih'im tutacak Gökhan gibi. Hadi be, Falcao'ya gelseydi orada. Takımı bir tık geri çektim arkadaşlar. Derken Valencia ve ilk yarı bir sıfır önde kapattık. Arkadaşlar Leverkusen'in vuruşuyla. Mensah helal olsun. Şöyle bırak. Ya Falcao'ya. Sıkı markaj. Mensah. Mensah neyine sıkı markaj yapıyorlar anlamadım. Ya sıkı markaj yapması da ayıp. İşte diğer adamlarla orta sahadan geçeriz. Emre Kılıçlar'la falan.
En azından biraz açılır ortadan. Gökhan ne yapıyorsun? Hadi Emre. Ya. Yere attı. Güzel bir hareket. Bernard Mensah. Ya Mensah şu pası nasıl veremezsin sen ya? Enner Valencia'dan Falcao'ya diyecektim. Bakasetas. Enner Valencia. Terste gel. Valencia. Evet arkadaşlar, değişiklik yaptım. Valencia'yı çıkardım. Muhammed Mustafa'yı aldım. Bakasetas'ı çıkardım. Gökhan Töre'yi aldım yerine. Gökhan Töre'ye şey verdim arkadaşlar. Kontrhedef verdim. Onu vermeyi unutmuşum. Muhammed Mustafa. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Çok zor şartlar altında şu an hücum yapıyorum. Muhammed Mustafa'da Falcao. Radamel Falcao. iki sıfır zorladık zorladık, golü bulduk arkadaşlar. Radamel Falcao. İşte bu be. Tribünler yıkılıyor. Griezmann giriyor. Coutinho'yu çıkartıyor rakip takım. Muhammed Mustafa. Falcao. Muhammed Mustafa. Ya gene direkten Falcao. Dört büyüklerin karması. Biz buna Türkiye diyelim. Türkiye'miz direklerden asist yapıyor. Direklerden. Hadi Gustavo bir şey yapalım. Taş bizim Türkiye. Emre Kılıç. Hoca faul hoca.
Muhammed Mustafa. Hocam. Yani zahmet oldu hoca biraz. Vermeseydi şu adamı zaten öldürdü, bir şey olmadı azıcık. Ha, azıcık öldü, bir şey olmaz. Luis Gustavo. Bir şımaracağım. Gustavo hadi be. Gustavo. Gustavo kaptı. Luis Gustavo. Gökhan Töre'ye gelseydi çok güzel olacaktı be Gustavo. Hadi be. Nerede yapıldı? Oo. Ama bu sefer kısa oynayacağım yine. Filip Novak. Emre Kılıç. Falcao'ya gelseydi hadi. Korner olması lazım aynen. Gökhan Töre şöyle bir orta içeriye. Gustavo'ya gelmez. Hadi be. Joao Gomez. Pas hata geldi. Gökhan Töre Ter Stegen. Yok böyle bir kaleci abi ya. Nasıl kurtarıyorsun? Gökhan. Muhammed Mustafa. Geri gelin. Uğurcan Çakır. Mensah. Mensah'tan Muhammed Mustafa. Şimdi Gökhan Töre'ye derken Pique. Hadi yemeyelim. Mensah hadi Mensah. Luis Gustavo kaptı. Gustavo. Gökhan Töre'ye. Gökhan Töre. Ya. Ve üç sıfır kazanıyoruz. Valencia, Falcao, Falcao. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.